Kebabı. 750 gram dana kuşbaşı et, 2 adet çarliston biber, 2 adet domates, 1 adet kuru soğan. Krebi için 2 su bardağı süt, 1,5 su bardağı un, 2 yumurta, 1 çay kaşığı tuz, sıvı yağ. Beşamel sosu için 1 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 su bardağı süt, karabiber, tuz. Burada bir krep hazırlığın var. İstersen önce etini koy.
Evet. Tamam.
Tencereni çünkü açtım.
Tamam.
Böyle bohçanın içine güzel etli, biberli, soğanlı bir harç yapılacak. Önce etini
Evet. Etimizi böyle koyuyoruz. Suyunu çekene kadar birazcık kavruluyor. Daha sonrasında da içine soğanımızı koyacağız.
yanma, elin yanmasın.
Evet. Şöyle.
Çok kıstım. İstersen biraz açayım altını.
Tamam, biraz açalım.
Etin nasıl et olmalı fark ediyor mu?
Sotelik et diye alırsak kasaptan, zaten artık kasaplar bu işin <laughs> uzmanı. İstediğimiz yerden veriyorlar. Ama evet, çok yağlı tercih etmiyorum ben de.
Çok yağlı olmasa fena olmaz.
Böyle şimdilik kalsın bu.
Tamam. O arkada suyunu versin, çeksin, takılsın kendi kendine.
Evet.
Biz de burada krep yapalım.
Evet, krebimizi yapmaya başlayalım. İlk önce bir yumurtamı alayım. 2 adet.
Kaç? 2.
2 tane yumurtamız var.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Ben çok iyiyim. Çok iyi gidiyor. Aktif bir şekilde.
Yine kocan getirdi seni.
<laughs> Evet. O bensiz yapamaz, ben de onsuz.
Yapmayın zaten.
Aynen.
Çok güzelsiniz.
Her yere birlikte gidiyoruz. En büyük destekçim zaten.
Evet.
Hep arkamdadır sağ olsun.
Sevim'in çok iyidir mutfağı ve hani sosyal medyada da birçok kişi tanıyor onu.
Hı hı.
Televizyonlara da çıkıyorsun. Daha da böyle bir arttı.
Evet. <laughs> Evet.
İnşallah daha da artar.
Televizyon programlarına katılıyorum evet sürekli.
O sürekli senle tin tin geliyor böyle, çok hoşuma gidiyor.
Evet. <laughs> Birlikte gidiyor.
Bırakıyor, görüyor ortamı, ondan sonra işine gidiyor.
<laughs> 2 bardak sütümüzü ilave edelim.
Siz kaç yıllık evliydiniz?
17'yi artık <laughs> tamamlamak üzereyiz İnşallah.
Sırrın ne Sevim?
Sırrımız ne? Herhalde böyle birbirimize destek olmak sürekli.
Evet, övmek.
O beni anlıyor, ben onu. Evet öyle tabii ki. Çok şükür. 15 yaşında da bir tane kızımız var.
Nasıl durumlar? Başladınız mı cebelleşmeye?
Kızımla tabii ki.
<laughs>
<laughs> Mümkün mü? Olmaması.
Aynen öyle.
Yani işte uğraşıyoruz. Her ergen çocuğun geçtiği dönemdeyiz biz de.
Evet.
Çok şey yapmıyor ya sağ olsun. Ama yine birazcık diyorsun.
Daha dur, daha dur. Daha görecek günlerin var.
<laughs>
Ben böyle 18 olduğu için biraz daha gerinebiliyorum. Gerçekten bu arada muhtemelen o yaşta ergenler de beni izliyordur ama sizi anlamadığımızı düşünüyorsunuz. Belki de gerçekten anlayamıyoruz ama biz de o yollardan geçtiğimiz için, siz buna gıcık olduğunuz için öyle söylemeyeceğim ama çok zor durumda kalabiliyor anne babalar. Hani anlamaya çalışıyorsun, anlayamıyorsun.
Ya bazen evet. Aynen.
Ya iki taraf için de çok kolay bir durum değil.
Bazen onun tarafına geçmeye çalışıyorum. Acaba diyorum hani gerçekten öyle mi olacak, böyle mi olacak diye iki arada bir derede kalıyorsun.
Evet.
Hani konuşmaya çalışıyorum, hani arkadaş olmaya çalışıyorum. Her zaman zaten öyle. Hani bir sıkıntın, bir derdin, bir şey olduğunu mutlaka bana söyle. Ben sana yardımcı olacağım diyorum.
Evet.
Hani öyle olması gerekiyor.
Vallahi zor işte.
Saklamadan.
<laughs>
Evet, kremimiz hazır.
İyi mi kıvamı? Biraz cıvık mı oldu sanki?
Evet, birazcık un alabiliriz.
Sanki istedi. Şimdi biz birebir ölçü verdik. Ona takılı kalmak zorunda değilsiniz.
Ben her zaman söylüyorum takipçilerime de yumurtanın büyüklüğünden, unun markasından değişiklik mutlaka olabiliyor.
Evet. Aynen öyle.
Bunu boza kıvamına siz getirin artık diyoruz.
Evet. Şöyle yavaş yavaş. Ben de sana krep pişireyim mi?
Süper olur.
Recep'le birlikte. Ha? Ne oldu? Bugün modun mu yok? Atıp tutuyordun geçen gün böyle. <laughs>
Tamamdır.
Tamam. Şu sanki çok da ideal bir ölçü. Ha? Bununla daha mı büyük alayım?
O biraz küçük mü? Biraz daha büyük olabilir.
Tamam. O zaman bu olur.
Tamamdır. Bu da hazır.
Onu da ver bana.
Evet.
Tamam. Bir de krep tavası kendimize.
Evet, kıvamını da gösterelim şöyle. Çok koyu değil, çok sulu da değil.
Tavamız ısınsın.
Güzel bir kıvam.
Orada devam ederiz.
Tamam.
Benim burada bir konuğum var.
Çok tatlı.
Gel gel. Ama birazcık bir rol çalacak bizden ama yapacak bir şey yok yani. Bazı insanlar şanslı doğuyor.
Olsun, çok şirin.
Böyle çok güzel doğuyorlar. Esma. Esma çok küçük yaşta burun ameliyatı olmuş. Bakar mısınız burnuna? Bak böyle bir dön. Böyle bir burun yok.
Değil mi? <laughs> Ne kadar güzel.
Ne kadar güzel bir burnun var. Esma'cığım bizim gülümüz var. Benim aynı zamanda sağ kolum, böyle arkadaşım, yardımcım. Onun cimcimelerinden bir tanesi. Gerçekten aşırı güzel giydiriyor böyle kızını. Annen gibi kokoşsun biraz. O da biraz öyle süslü. Ha? Sürekli seni böyle güzel güzel giydiriyor.
Tokaları da çok şirin.
Şimdi bizim bir kuralımız var değil mi Sevim? Bu ekrana çıkınca bir şey, ya şarkı söyleniyor ya şiir okunuyor, bir şey gerekiyor.
Tabii ki. Kesinlikle. Bir sesini duyalım değil mi?
Ha? Ne var mı böyle aklında bir şey ister misin söylemek? Ha? Şiir, şarkı. Ha? Bir tane şiirin var ya hani Atatürk'le ilgili. Çok güzel söylüyorsun. Onu söylemek ister misin? Hadi söyle. Dur sana mikrofon da tutacağım. Bir dakika.
Atam sen ölmedin, toprağa gömülmedin. Bir bakalım neredesin, minicik kalbimdesin.
Senin o minicik telbini ben ne yaparım? Telbim ne? <laughs> Ay İsmail, ben seni yerim. Bak karnım aç zaten, seni yerim. Buradan diğer kardeşlerine selam söylemek ister misin babana? He? Söyle isimlerini. Babanın adı ne? He?
Sena,
Seviyor musun babayı? Çok seviyorsun. O da seni çok seviyor. Öbür kardeşlerini de söyle.
birisi bana,
Banu.
birisi de Mustafa.
Birisi de Mustafa. Onlara da böyle el salla. Bak şu abiye bakarak el salla. Evet. Hadi git şimdi annenin yanına. Koş. Hopli. Ay Allah bağışlasın. Gerçekten evde çocuk sesi eksik olmasın.
Amin. Evet, soğanlarımı doğradım.
İyi, tavam da çok güzel kızmış. Azıcık tereyağı mı süreyim? Ne yapayım Sevim?
Sıvı yağ olabilir Nursel'cim.
Sıvı yağ mı?
Evet.
İlkin günah olmaz. Böyle ilk çok güzel olmuyor.
Evet, genelde öyle oluyor. İlkler biraz şekli de tavanın ısısını alana kadar.
Tava anca böyle güzelleşiyor. Bu sefer de koyu değil, değil mi?
Evet. Yok, iyi.
Tamam. İncecik mi istiyorsun?
Biraz ince olursa.
Vallahi kalın bu Sevim birazcık. Bence. Gelin oynayamayınca yerim dar geliyor dermiş.
Şey mi, kıvamı mı?
Biraz evet, hemen yayılmadı. Neyse bu böyle olsun. Birazcık istiyor. Zaten döktüğünüz anda böyle anlayacaksınız. Hani böyle çok hakim değilseniz krebe.
Hı hı.
Böyle hemen yayılmıyorsa sıkıntı var. Tamam. Güzel.
Tamamdır. Etimin suyu çekti. Ben buna birazcık yağ ekleyeyim. Soğanlarımızı da ekleyelim.
Çok güzel bir harç hazırlıyorsun. Bunu ne isterseniz doldurun.
Evet.
Harcın kendi güzel zaten.
Bunu şeyle de yapıyorum. Yufkayla da yapıyorum. Krep yapmak istemeyenler yufkayı dörde bölüp yine çorba kasesinin içine koyuyorum yufkayı.
Of, olur. Çok güzel olur.
İçini doldurup bohça şeklinde tekrar ters çeviriyorum. Üzerine beşamel sos. Bunu da yapacağız yine.
Hı hı. Çok takip ediyorsun interneti.
Evet.
Yani gerçekten Çok değiştiriyorsun tarifleri. Takip ederseniz göreceksin. Hakikaten böyle şaşırıyorum senin tariflerinize. <laughs> Gece asla izlemiyorum. Sen ve senin gibileri çok sinir bozucu oluyor.
Gece koyuyoruz biz de ki anca işte yemek yapıyoruz gündüzleri çok aktif olamıyoruz şeyde sosyal medyada. Akşamları böyle çoluk çocuk herkes uyuyor, eş falan. Biz de <laughs> hareketini yaptım. <laughs>
<laughs> Recep'e. Recep. Bir tane Recep'e yaptıralım. Görün bir şovunu. Tamam. Biraz sonra.
Bez alayım mı ben?
Az sonra. En yakışıklı kameramanım. Şöyle bir özelliği var. Krebi atıyor. O attığı esnada tavayı iki kere döndürüyor. Muş. Birazdan. Çevirme vaktidir. Buyur şekerim. İki kere döndüreceksin ha. Olmadı. Aa!
Bu kadar olacağını ben de düşünmedim.
Bir şey söyleyeceğim. Bir elinde bir kamera, diğer elinde krep falan. Hiç kızlar heyecanlanmayın, yine söylüyorum. Çok aşık. Sevgilisi var. Bravo Recep. Vallahi yaptın ha. Şu an susuyorum. Sonsuza kadar. Helal olsun.
Nursel'cim ben biberlerimi de ekliyorum.
Ekle. Bu ekle artık. <laughs> Bunun üstüne ekle.
Evet, bunlar da biraz kavrulunca domatesleri ilave edeceğim.
Krep pişirmeyi çocuklarınızla birlikte böyle çok eğlenceye dönüştürebilirsiniz bence. Hani benim de kızımla böyle en iletişemediğim zamanlarda böyle hadi gel bir krep yapalım falan demişliğim çok vardır. Şimdi o da çok güzel yapıyor. Recep abisi kadar değil ama hani çok seviyor o da böyle döndürmeyi falan.
Şimdi yeni bir krep tavaları çıktı onlardan, gördün mü? Şekilli falan böyle çocuklar için çok eğlenceli.
Ya yok, görmedim valla.
Evet evet. Yüz şekilleri falan var. Çok eğlenceli oluyor onlar da çocuklar için.
Son iki krep falan böyle bakalım kaç tane çıktı.
Baharatlarımı da alayım ben.
Şimdi bir de fırınlayacaksın değil mi? Beşamel sos yapacağız.
Hı hı. Beşamel sos, üzerine kaşar peyniri. Birazcık fırınlayalım.
Onu yapmasan da oluyor aslında. Ay çarpıştık.
Evet, yani tabii. İsteğe bağlı aslında ama yakışıyor beşamel sos.
Evet.
Üzerine böyle yumuşak tutuyor falan, güzel oluyor. Lezzeti güzel oluyor.
Of, iç harç yıkılsın olmuş.
Bunu aynı şekilde tavuklu da yapabiliyoruz.
Olur.
Tavuklu da tercih ediliyor. O da çok güzel oluyor.
Yakışır, evet.
Aynı malzemelerle tavuk etini kullanıyoruz. Yani tarifi veriyoruz, değiştirmek sizden <laughs> diyoruz.
Aslında yani her gelen şef de, gelen konuklarım da hani siz de bir şef sayılıyorsunuz artık.
Hı hı. Hı.
Hep aynı şeyi söylüyor farkındaysanız. Öyle yaratıcı olun, korkmayın.
Evet. Tabii tabii.
İşte şu malzeme yok, vazgeçmeyin o yemeği yapmaktan.
Kesinlikle.
Aşkla yapın. Hep ortak paydada buluşuyor herkes.
Mutfakta çareler tükenmez diyoruz.
Tadıyor musun yaptıklarını? Her klasik en çok sorulan şey.
Tadıyorum. Tadıyorum. Tatmadan sayfama koymuyorum.
Aslında tadıyor musun yanlış oldu. Şey, iştahlı mısın? Yiyor musun? He?
Sence?
<laughs>
<laughs> Sence belli olmuyor mu? Yani görüldüğü gibi yemeği seviyorum.
Çünkü
Yerken mutlu oluyorum ya ben. Sevmiyorum bunu aslında. Bunu söylemeyi sevmiyorum ama.
yok, benim kızım da öyle, durduramıyorum kendimi diyor. Sürekli yemek yemek.
Yani hele bir sevdiğim tatlıyı yerken gözlerim falan dönüyor galiba <laughs> o derece. Öyle işler oluyor maalesef.
Şimdi istersen sen al son krebini tamamla.
Tamam.
Bence oradan belki ikinci çıkar. Ben de beşamel sosun hazırlığını yapacağım hemen.
Tamam.
Beşamel sos için 2 kaşık tereyağı koyduk tavamıza. Unu ekleyeceğiz, sütü ekleyeceğiz. En sonunda lazım olacak bize.
Evet. Şöyle bir çorba kasesine ihtiyacımız var. Şekillendirmek için.
Hı hı.
Şöyle koyuyoruz.
Ne kadar ince olursa krep o kadar güzel şekil alıyor.
Evet. Şöyle içini dolduruyoruz.
Bol koy, bol.
Evet. Bol koyalım.
Kaç tane çıkarsa yaparız.
Tamam. Ramazan'da insanın gözü aç oluyor.
Yani evet öyle.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ama ne yiyoruz masada? Hiçbir şey yiyemiyoruz. Bir çorba yiyoruz. Tıkanıyoruz yani. Zaten suyla açıyoruz direkt.
Evet.
Susuyoruz. Şöyle.
Bazısı da çok abartıyor böyle, hani gerçekten böyle bir anda böyle mideye yüklüyor yemekleri. O zaman da çok ciddi rahatsızlıklar oluyor. Bugün Çağatay Demir'i davet ettim ben. Çok iyi oldu bunu söylediğin. Şimdi Ramazan boyunca başka bir şekle soktuk vücudumuzu yeme alışkanlığı olarak. İşte oruçluyuz, yemedik, iftarda yiyoruz, sahurda nasıl yemeliyiz onu konuştuk. Şimdi bayram geliyor. Kıtlıktan çıkmış gibi bu sefer bayram nereye gitseniz ikram yapılıyor.
Kesinlikle.
Nereye gitseniz masa kuruluyor.
Bayram öncesi ve sonrası beslenme, kilomuzu nasıl koruyacağız bu kadar yemeğin içinde? Çağatay Demir bize çözümleri gösterecek. Burada böyle bir kaşık kadar un, 2 yemek kaşığı tereyağı, bir bardak da herhalde süt koyarız.
Hı hı, yeterli olur, evet.
Hı hı.
Çünkü birer kaşık koyacağız üzerlerine.
Evet.
Çok fazla yapmaya gerek yok.
Kokusu çıkana kadar şöyle döndüreceğim. Sonra sütünü ekleyeceğim. Böyle şey sulu bir kıvam mı istiyorsun? Aksın değil mi?
Evet, biraz aksın, koyu istemiyorum ki yanlardan süzülsün birazcık.
Karabiber falan tuz atayım mı?
Karabiber, tuz.
Birazcık da karabiberini şöyle içinde gözüksün. Bence bu sefer tamam Sevim. Bak bakalım.
Evet, tamamdır Nursel'cim.
Keyfi yerine geldi.
Pardon. Evet, son krebimizi de yapıyoruz. Bu da tamam.
Sadece damlatacağım. Ha? Çok kapamasın.
Şöyle üzerine
Şöyle aksın gitsin.
birazcık aksın kenarlardan.
Keyfine göre aksın. Bırakalım.
Tamam.
Böyle.
Dediğim gibi yufkayla da yaptığımızda yine aynı işlem. Üzerine beşamel sos, yine kaşar.
Hı hı.
Bunu yaptığımızda pilava falan gerek kesinlikle kalmıyor.
Yok, evet.
Altına bir çorba, salata, işlem tamamdır.
Hı hı. Kesinlikle. Şimdi sen de bir çorba yapacaksın bugün.
Çünkü bayağı kalorili. Evet.
Bir de tatlı yapacaksın.
Evet.
Vallahi vaat ettiğimiz her şeyi yaptık yani. <laughs> Tatlımız, çorbamız yeter mi?
Yeterli.
Hadi bakalım.
Üzerine çok az da kaşar peyniri.
Onu da koyalım. Şöyle de kaşarını koy.
Evet.
Sadece kızarana kadar beşameli ve kaşarı fırına girecek.
Tamamdır.
Su falan hiçbir şey koymaya gerek yok.
Yok. Hiçbir şey yok.
200 kızarsın diye 200 derece bence sever.
Kızarsın. Ha, 200 iyidir. Evet.
Tarif yazıyoruz bir köşeye, hemen diğerinin hazırlığını yapıyoruz.
Evet.